Hop yat aşağı. Gel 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 hop. Gel yat aşağı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi CraftRise'da Bedwars oynayacağız. Videoya like atıp kanalıma abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Şimdi videoya geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Bedwars'a geçtik. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu video Bedwars Gameplay olacak. Haberiniz olsun. Şu eşyaları alalım hemen. Ver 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 ver. Ver yünleri. Okey. Biraz daha eşya alalım. Karşı tarafa gideceğiz. Gideceğiz. Basacağız adamlara. Bunları öldüreceğiz. Yani öyle umut ediyorum. Hadi bakalım. Şöyle bir yükselelim. Speed bridge hop hop. Şöyle gelelim adama. Öldük. Abi adam bizi kıracak ya. Harbi kıracak, kırdı. Lan kırdın. Lan ne yaptın? Kırma bizim yatağı, kırma. Hop seni öldüreyim şöyle, yat aşağı. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen şu sohbeti kapatayım şimdi. Chatte yanlış yanlış şeyler yazarlar. Sıkıntıya girmeyelim. Çünkü küçük yaşta izleyenler de vardır. Şöyle sanki ben çok büyüğüm. <laughs> Hop. Geldik kardeş, düş bakayım sen ha. Yanlış yaptın ama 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 şimdi bittin ama. Abi öldüm. Ben de bittim ki. Hadi gel. Bu video ee, beş like gelirse ikinci bölümü gelecektir. beş like çok mu? Siz atınız kafanıza göre. Ya iki like da çekerim ya beş like da. Şöyle. Bu gameplay olacak. Tam gameplay olmadı ama yani sayılır. Gameplay sayılır. Şöyle yükselelim bir. Öldük. O yüzden bir abone olun. Bir de like atın. Ardından videoyu izleyip çıkın. Tabi durabilirsiniz de. Ben ne diyorum, boş boş konuşuyorum. Olsun, en azından video boş boş durmuyoruz. Boş boş oynamıyoruz. Konuşalım da. Videonun bir tadı çıksın ya. Oo, adam kule dikmiş ya. Kule diktin kule. Alo kule. Ye altın elmayı. Eh, şimdi daha iyi geleceksin değil mi? Hop şöyle bir atış yapalım. Ah be, keşke ben de atlamasaydım ama olsun. Öldürdük mü öldürdük. Ben öldürmeye bakarım. Gerisine bakmam.
Şöyle alalım. Şöyle. Gidek adamlara. Hadi inşallah kırarız adamı. Adam çok yükselmiş. Ama olsun. Bu adam gelmesi zor olur ama benim olmaz çünkü ben yol çektim. Şimdi nasıl ineceğiz? Tamamdır. Hadi savunmaya koş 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 koş. Hadi gel hadi. Adam benden önce çıkacak şimdi. Öldürecek beni. Hop yat aşağı. Hop gel gel gel. Abi adam güçlü çıktı. Gel gel. Hop yat aşağı. Nasıl öldü ama? Tam biz öldüremedik ama yine de adam öldü. Aslında biz öldürdük, adam sondan salaklığına düştü de. Ana adam oyundan çıktı. Vay be, adam korkusundan oyundan çıktı ya. Bunu da yapmazsın yani. Yani biz bu kadar vururuz yani, anlarım da oyundan da çıkmazsın yani. Şaka şaka arkadaşlar. Ben öyle egoist bir insan değilim. Allah. Bize gelen var mı? Yok. O zaman biz buradan mora gideriz. Hadi gidelim.
Git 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 git. Mor geliyoruz mor. Mor geliyorum. Siper al, siper al. Oo ben böyle artık yarın gelirim büyük ihtimal. Gide gide. Hala gelemedim ya. Hadi hadi. Yardım hadi ya. Gel gel gel. Geldim mi? Gene gelemedim. Ana zaten mor şurasıymış. Ben moru buraya zannediyordum. Şimdi bir daha yol gideceğiz o kadar. İnşallah bloğum yeter, boşuna gelmemiş oluruz.
Hop yat aşağı. Gel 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 hop. Gel yat aşağı. Hop yedi elmasını da alırım böyle. Hop kılıç basalım. Bir de zırh basalım. Tamamdır. İnşallah bu maçı kazanırız artık. Kazanırız diye umu- umut ediyoruz. Umut ediyorum daha doğrusu. Yeşil nerede ya? Yeşili hiç görmedim. Hop. Yeşil buralara gelmiş galiba, benim elmasımı almış gitmiş. Yo, zümrüt toplamış o.
Hadi şu moru bir kıralım. Mor. Geliyorum. Senin için geliyorum mor. Kırılacaksın. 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 Lan mor değilmiş. Mormuş. Chat'i göremediğim için anlamadım. O adam da bizi kıracak gidip şimdi ya. Koş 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 hemen. Ha, mor ölmüş. Tamam, çok güzel. Yeşille baş başa kaldık. Şimdi yeşili yeşil nerede bakalım. Şimdi base nerede? Yeşilin base ora. Gelin şu base'i bir base ne? Yeşili bir kız kıralım. Görsün prolu. Of şöyle bunu dedikten sonra dediğim gibi aynısı oldu abi. Ben dedim bunu dedikten sonra adam beni kırar. Daha sözümü bitirmeden kırdı. Oo kardeşim yatak korumasına bak ya. Bak bak ne kadar uğraşmış adam değil mi? Hop böyle açarlar. Hadi gel. Dur şimdi gelme, şimdi gelme. Ölürüm. Hadi bakayım. Şunları ben bir güçlendireyim. Şöyle şöyle eşyalar alayım. Şunu alayım. Öf. Var ya şu an tank olduk, tank. Abi inşallah bu adam görünmezlik falan içmez de bizi öldürmez. Şu anda tek isteğim o. Şuraya geleyim de buradan beni görünmezlikle bile zor atar diyecektim ve kazandık. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Bay bay.